Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ciciş bir anahtar evi yapıyoruz. Nelerle yapıyoruz? Bu yaptığımız kağıttan pipetlerle. Bunları yapmak için en güzeli bu şu marketlerin verdiği broşür kağıtları. Bunlar çok güzel oluyor. Normalde biliyorsunuz pipetleri bunun yarısı kadar kesip onunla yapıyorduk. Fakat bu anahtar evimizin bunlar duvarları, tabanı, arkası, çatısı olacağı için biraz daha sert ve kalın olmasını istediğimden yarısını yapmıyorum. Yapılış şeklini zaten hepimiz neredeyse artık biliyoruz. Ama şöyle bir tane gösteriyorum ben. Kenarından başlıyoruz sarmaya. Çok kolay bir iş biliyorsunuz. Şişi çıkardıktan sonra da zaten gerisi kendi kendine devam ediyor. Oldukça kalın ve sert oluyor. Bükülmesi bile bayağı zor bir pipet oluyor. Bunlara ne deniyor? Yağlı kağıt mı deniyor? Ne bileyim, birinci sınıf kağıt mı deniyor? Öyle kağıtlar işte. Bu broşür kağıtları. Ve tutkalımızı sürdük. Yapıştırdık. İlk etapta bolca bunlardan yapıyoruz. Bunları daha sonra şöyle yan yana birleştirerek evin çatısı, evin duvarı, evin tabanı, evin kapısı gibi parçaları ortaya çıkacak. Pipetlerimizi tamamladım. Şimdi 6 adet 8'li, 1 adet de 18'li olmak üzere pipetleri yan yana yapıştıracağız. Bir tanesini beraber yapıştıralım. Boydan boya tutkalı sürüyoruz. Böyle. Pipeti alıp yanına, kağıt olduğu için zaten bunlar şöyle tutunca bir iki dakika birbirlerine yapışıyorlar. Yani böyle yapıştırarak 8'li olandan 6 tane, 18'li olandan da bir tane hazırlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben çubuklarımı yaptım. Yapıştırdım hepsini. Burası arka parçası. Dediğim gibi 18'de olan arka parçası. Yanlar, üstler ve anahtar evimizin kapıları olmak üzere 2, 4, 6, bir de büyük parça olmak üzere 7. Bu da çatısı olacak olan kısım. Bunu oldukça uzun yapıyoruz. Çünkü ortadan ikiye kıvıracağız ve çatı şeklini alacak. Şimdi yapacağımız şey bu parçalarda şöyle bir değişiklik olsun dedim. Odun ev gibi, ağaç ev gibi görünsün. Çubukları yapıştırdıktan sonra üzerlerine yine bu çubuklardan, pipetlerden kestiğim kısa kısa parçalar yapıştırdım üstlerine. Hem hoş bir görüntü olsun boyandıktan sonra, hem de ağaç ev görüntüsü versin diye böyle bir şey yaptım. Şimdi yapacağımız şey bu arka kapılar, yanlar, alt tabanlar hariç hepsini aynı ölçü alıp aynı boyda kesmek olacak. Yani şu 4 parça artı arka parça hepsinin aynı boyda olması gerekiyor ki aşağılı yukarıda durmasın. Şimdi şöyle bir ölçü alıyorum ben. En kısa olan çubuğun olduğu yerden şöyle yapıyorum. Yani bana şurası iyi. Dengelersem burada da şurası iyi. Yani 31 santim. Hepsini 31 santim olarak keseceğim. Bir tanesini keselim şöyle. Zaten kağıt olduğu için kesmesi kolay. Bu şekilde kesiyorum. Bunu da yine işaretlediğim yerden kesiyorum. Evet. Hepsini kaç santim aldıysanız boyunu o kadar olarak keseceksiniz. Bu zaten bizim anahtar evimizin boyutu olacak hem de. Biraz uzun kestim. Çünkü içine altlı üstlü iki tane anahtar asma yeri yapacağım. Yani 4 anahtar veya 6 anahtar asılabilsin istiyorum. Şu anda yapacağımız bu.
Şu 2, 4 ve arka parçanın hepsini aynı boyda işaret alıp kesmek. Daha sonra üstlerini yaptığımız ölçülere uygun olarak onların da alt ve üst parçanın yaptığımız ölçülere uygun olarak kenarlarından kesip o şekle uydurmak olacak. Ben parçalarımı aynı boyutta kestim. Hatta bir kenarını şu anda yapıştırdım. Yani yanları, arkayı ve iki kapıyı aynı boyda kestim. Birini yapıştırdım. Ama bu etapta devreye silikon tabancasının girmesi daha iyi olur. Tüm yapıştırmaları tutkalla yaptık ama daha sağlam olması için silikon tabancasını tercih etmemiz daha iyi olur. Yoksa tabii tutkalla da devam edeceğiz. Şöyle sıkıyorum. Boydan boya. Kağıt olduğu için zaten çok daha çabuk tutacak silikon. Şöyle birkaç saniye şu şekilde tutarsanız o çok daha da çabuk tutacaktır. Şuradan taşan kısmı şöyle dağıtırsak daha da iyi olur. Daha sonra ne yapacağız? Arka ve üstü, pardon, altını ve üstünü yapıştıracağız. Alt, üst ve yanların yapıştırma işlemini yaptım. Oldukça sağlam. Gerçekten bu kağıt pipetlerden yapılanlar oldukça sağlam oluyor. Böyle. Bu tuttu. Şimdi çatısını yapmak için, çatı için yaptığımız uzun parçayı tam ortasına alıp kıvırıyoruz. Nasıl kıvırdım ben? Tam ortasını aldım, ölçtüm, ortasını işaretledim. Düzken cetveli aldığım işaretin olduğu yere koydum ve kıvırdım.
Böyle yaptıktan sonra zaten o kendisi çatı şeklini alıyor. Evet, şimdi yapacağımız da çatıyı yerine yapıştırmak. Umarım gözüküyordur. Yine silikonu şöyle bir çatıyı ayarlayalım. Şu vaziyette duracak benim çatım. Böyle duracak. Ben onun için evimin kenarlarına silikon sıkacağım. Üst kenarlarına bolca silikon sıkıyorum. Tarafa ve tarafa da sıktık. Ondan sonra çatımı üstüne koyacağım. Yalnız arka tarafın çatıyı yerleştirirken arkayı sıfır yapalım. Çünkü asılacağı için bu eşit olsun arkayla. Fazlalık varsa o öne doğru taşsın. Yani şu vaziyette. Öne taşsın ama arkası sıfır olsun. Hatta bunu boyamayınca bile çok orijinal bir şekil. Artık bilmiyorum benim broşür kağıtlarımdan dolayı mı oldu bilemiyorum ama yani şu şekil bile hoş oldu. Bunu bu şekilde böyle yapıştırıyoruz. Zaten dediğim gibi 2 dakika tuttuk, durduktan sonra ben video çekerken konuşmayı bir gün öğreneceğim inşallah. Zaten tutuyor. Tuttu bile. Hatta. Evet. Daha sonra boyadıktan sonra buraya bir kuş yuvası, nazar boncuğu gibi bir şey de asılabilir. Şimdi çatıyı da yapıştırdıktan sonra artık ne kalıyor geriye? Kapılarını. Kapıları yapıştırmak için silikon ya da tutkal kullanmayacağız. Çünkü kapılar açılıp kapanması gerekiyor. O yüzden kağıt bant ya da koli bantı tarzında evinizde olan bir banttan yapıştırmanızda fayda var. Çünkü ne silikon ne de tutkal bunu yapıştırdığınızda açılıp kapandıkça kendini atacaktır. O yüzden buralara hem içeriden hem dışarıdan koli bantıyla yapıştıracağız. Kapının tekini yapıştırdım. Şimdi ikincisini birlikte yapıştıralım. Ben de şöyle bir kağıttan olan koli bantları var. Naylon gibi değil bunlar. Yarısını kapıya, Düzgün bir şekilde kesiyorum. Diğer yarısından kapıyı yerine koyup ayarlayıp yerine koyup diğer bantın diğer yarısını da evin kenarına yapıştırıyorum. Ya bu tip bant kullanmanızda daha iyi oluyor bu tip şeylerde. Boyayınca naylon gibi olanlarda boyayınca bir belirginlik yapıyor. O iyi olmuyor. O yüzden bu tip şeylerde daha çok kağıt bantı tercih etmenizde fayda var. Yalnız ben bunu biraz gergin yapıştırmışım. O yüzden çıkartıyorum. Bu videoyu bir daha çekmeyeceğim. Ben düzelttiğim anı da sizle paylaşacağım. Yani tak diye olmuyor bu videoları çekerken bizim yaptıklarımız da hemen olmuyor. Yeri geliyor birkaç kere deniyoruz. Olanını paylaşıyoruz. Bu da bu işin hilesi diyelim. Aynen bu şekilde. İlk taktığımda olmadı ama gördüğünüz gibi ikinci de oldu. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Aynı işlemi içeriden de yapıyoruz. Altına bir destek koyayım. Açılmasın. Yine yarısı kapıya, yarısı evin yan duvarına diyelim. Yapıştırıyorum. Evet. Bu şekilde kapımızda yapışmış oldu. Dilerseniz bu bantlardan bir kat daha yapıştırabilirsiniz. Açılmaz ama zaten boyanacağı için o iyicene tutacak. Yani açılmaz derken kopmaz ama dilerseniz bir kat daha yapıştırabilirsiniz. Evet, kapımız bu şekilde oldu.
Şöyle açılıp kapanan kapısı. Şimdi evimizin boyası ve askılarını içine yapıştırmak gerekiyor. Bunlar için benim evde böyle almıştım, bir yerlere yapıştırırım diye. Şöyle askılarım var. Biliyorsunuz bunlar 1 liraya 2 liraya paket halinde satılıyor. Dilerseniz bu şekilde silikonlayıp ya da tutkallayıp ya da dilerseniz kenarlarını kesip veya evinizde bu şekilde kullanacağınız bir askı varsa onları da kullanabilirsiniz. Tabi bunlar boyandıktan sonra yani içine şu şekilde bunlar yapıştıracağım. Altına da yine 3 tane daha yapıştıracağım. Böylece anahtarlarımız evinde olacaklar. Tabi şimdi sıra boyamaya geldi. Boyama işleminde de her zamanki gibi dilerseniz sprey boya olabilir. Dilerseniz akrilik boya, ne renk isterseniz onunla boyayabilirsiniz. Benim düşündüğüm komple buralarını yeşile boyamak. Çatısını tabii ki kırmızıya boyamayı düşünüyorum. Karar değiştirmezsem göreceğiz birlikte. Daha sonra şu yaptığımız, üstüne yaptığımız çizgi olarak yapıştırdıklarımızı farklı bir renge boyayacağım. Evet, boyama işlemine başlayınca birlikte göreceğiz. Boyama işlemine başladım. Evimizin çatısını kırmızıya boyuyorum. Ya bu aslında zevke kalmış. Başka renkte boyayabilirsiniz. Şu kısmını boyadım. Şimdi yani boyama işleminde bir şey yok zaten. Ama en azından birazcık göstereyim dedim. Tek kat yeterli aslında ama kağıt hepten kapansın, hiç gözükmesin derseniz iki kat geçerseniz daha kapalı olur ama daha doğal duruyor bence tek kat yapılması. Sonuçta kiremitlerde kusursuz kıpkırmızı düz durmuyorlar. Ben çatısını kırmızıya, diğer yerlerini yeşil boyamayı düşünüyorum. Yeşili sevdiğim belli oluyor herhalde. Her yaptığım projede yeşili kullanmam gerekiyor.
Bu şekilde çatıyı kırmızıya, buralarını da yeşile boyayacağım. Ondan sonra içerinin askılarını astıktan sonra işimiz bitmiş olacak. Duvara monte edeceğiz. Anahtar evimizin son hali. Boyama işlemini bitirdim. Şurasına bir çiçek koydum. Güzel dursun diye bir kuş yuvası veya farklı bir şey de koyabilirsiniz. Olur tabii ki. Arkasına isterseniz çiviyle duvara asabilirsiniz. Ya da isterseniz ben şu bantı kullanacağım. Çift taraflı bant. Arkasına belirli yerlerine bu çift taraflı banttan yapıştırıp duvara öyle koymayı düşünüyorum. Çivi izi olmasın diye. Şimdi bunu duvara asacağım. Anahtarlarımı yerleştireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ve sonuç. Anahtar evimiz bitti. Duvarıma astım. Anahtarlarımı koydum. Gayet cici olduğunu düşünüyorum. İçini de göstereyim. Oldukça fazla anahtar alıyor. Yandan, iki yandan da görüntüsü bu. Gayet cici olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın.